Hmm. Bugün size kendini et zanneden inanılmaz lezzetli bir tavuk çöp şiş tarifim var. Normal bir tavuk etini lezzetli bir et görünümünde herkese bayılarak yedirtebileceğiniz bir tarif. Mesela bu tarifi siz evde yapmaya karar verdiniz. İlk başta başımıza ne geliyor? Allah, bunun malzemeleri evde var mı? Bir telaş başlıyor. Bizim atölyede bundan günde yaklaşık yirmi kere oluyor. Ve biz Refika'nın Mutfağı olarak ilk günden beri semtimizin bakkalı, kasabı, çok sevdiğimiz turşucumuz, bunların ayakta kalması için devamlı onlardan alışveriş yapmayı en çok önemsediğimiz bizim kendi kanunlarımızdan biriydi. Fakat ekip kalabalıklaşıyor, yapılan yemekler artıyor ve oralara koşturmak bizim için zor olmaya başlamıştı. Burada da aslında bizim imdadımıza Getir Çarşı epeydir koşuyor. Getir Çarşı Getir'den farklı bildiğimiz hani o klasik Getir ve Getir Büyük'ten farklı bir de çarşı var. Bize tam o istediğimiz esnaftan kendimiz almış gibi alabiliyoruz. Bugün de yaptığım tarifin aslında tavuğunu ben kasabımdan öyle söyledim. Şimdi yapacağımız tavuğun en önemli özelliği ne olur siz de öyle söyleyin. Tavuğun derisi bizim için önemli. Çünkü nasıl hani çöp şişte böyle küçük kuyruk yağları vardır. Burada da tavuğun derisini o küçük yağlar olarak kullanacağız. Dolayısıyla kasaba ben bir tavuk but istiyorum. Fakat tavuk butun yani derisi muhakkak kalsın, kemiklerinden sıyırın. Siz de bunu bu şekilde söylemeyi unutmayın. Ve bakın Getir Çarşı'dan geldi. Geleni size direkt şöyle gösteriyorum. Bu kemikli parçaları çorbalık olarak ayırıyorum. Çok lezzetli bir böyle şehriyeli tavuk suyu çorba olabilir. Tarifini şuraya koyuyorum. Bu parçaları da böyle şimdi küp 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 keseceğim. Deri kısımlarını da ayrıca o yağlar olarak koruyacağım. Tavuğu çok uzun süre tahtada koymamak önemli. O yüzden bunu güzelce yıkıyorum. Şimdi yarım kilo kadar olan bu tavuğa içine neler koyarak ete dönüştüreceğiz. Şimdi buradaki en önemli şeylerden bir tanesi, hani sürprizliği başa koyuyorum. Nar ekşisi. Arkadaşlar nar ekşisi acayip hem bir renk verecek. bir, iki, üç, dört çorba kaşığı. Ama gerçek nar ekşisi, hani bu nar ekşisi sosu falan filan, onlar böyle daha çok böyle pekmez gibi şekerli oluyor. Bu koyu koyu rengi verebilmesi gerçek bu Antakya nar ekşisiyle oluyor. Bir çorba kaşığı salça koyuyorum. Bir tepeleme tatlı kaşığı kadar kimyon koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kekik. Birazcık tabii tuz koymamız lazım. Bir böyle dolu dolu tatlı kaşığı kadar tuz, ama tuzdan tuza da değişiyor. Ona siz muhakkak kendi tuzunuza, kendi şeyinize göre bilmeniz lazım. Bir silme kaşık karabiber. Taze çekim olduğu için böyle güçlü güçlü geliyor. Karabiberinizi taze çekin. Bir o kadar da pul biber ekliyorum. Bu karışımı her türlü tavuğunuza uyguladığınızda ne kadar ete benzediğine inanamayacaksınız. Bir de üzerine sarımsak da ekledik mi? Ee, yarım kilo tavuğa arkadaşlar altı diş sarımsak kullanacağım.
Benim bu arada tavuğu ete benzetme çabalarım on altı on yedi yaşında ilk annemde kolesterol çıkmıştı. Ve o zaman bu kadar hani tavuk işte senede iki kilo üç kilo yenen bir şeydi belki de, daha o kadar o civar bu kadar yaygınlaşmamıştı. Demişti ki doktor, beyaz et yiyeceksin anneme. Ve annem nasıl yap, ne yapacak falan. Ben de anneme beyaz et ama köfteden de şey kalmasın falan diyerekten ilk denemelerim hani tavuğu etleştirme için o on altı yaşlarımda başladı. Fena gitmiyorum diye tahmin ediyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Ama şimdi içinde bir sürü çeşit çeşit baharat ve şey var ya. Nar ekşisinin ekşiliğinden böyle bir sirke gibi bir şeye ihtiyaç yok. Ama lezzetler birbirine rahat geçebilsin diye bir aracı olarak bir yağ ihtiyacı var. İki çorba kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Ve mümkünse iki iki buçuk saat ya da bir gece beklemeli. Bekledikçe bütün bu lezzetler tavuğun iyice sonuna kadar içine işleyecek. Benim burada size hop bekletmişi var diye gösterebilirim. Rengin de bak biraz daha böyle kırmızıyken bekledikçe, içine işledikçe daha böyle bir kahverengileşme de oluyor. Şimdi çöp şiş. Çöp şiş için aslında sevgili Antep'imizi, deprem bölgesindeki on şehri anmamadan geçmek istemiyorum. Unutmayacağız, unutturmayacağız ve kazandığımız ekstra ne kadar kuruşumuz varsa da oradaki insanlarla paylaşacağız ve oradaki esnafların tekrar hayata geri dönmesini sağlayacağız. Bu da oradaki bir şeyin yaptığı üçgen şiş. Bu üçgen şişe bunları böyle koyuyorum. Çünkü böyle çöp şişçi fotoğrafları baktım, hani güzel. Onlar da böyle uzun uzun şişlerde getiriyorlar ya böyle gittiğinizde. O yüzden öyle şişlerde yapmak istedim. Şimdi bu şişleri dizerken böyle sıkışık dizmeyin. Rahat rahat şöyle açık olsun. Çünkü farklı bir pişirme yöntemi yapacağız. Rahat rahat ateş aralarına girebilsin. Şişler şimdi böyle oldu. Aslında daha küçük yapacaktım ama yarım kilo tavukta on sekiz tane böyle şiş çıktı. Bayağı bereketli de yani. Şimdi bunun yanında ne olacak? Getir Çarşı'da bizim manavdan söyledik. Domatesimiz, soğanımız, biberimiz var. Bir de böyle kibrit çöpü patates yapmak istiyorum içine. Kabuğunu lifledim. Artık hiç kabuğunu ziyan etmiyorum. Kibrit çöpü gibi yapan soyucuyla kesiyorum. Patatesleri birazcık böyle yaptık ya, tane tane. Bunları ayırıyorum. Bunların e, rengi hem dönmesin hem de fazla nişastasını alsın diye şöyle bir serin suya basıyorum ve karıştırıyorum. Gelelim en eğlenceli kısmı, bu işin pişirmesine. Şimdi patateslerimi, normalde patates kızartması deyince derin yağ, yağ deyince bir sürü yağ. Şöyle az yağda, neden kibrit patates yapmamın bir sebebi ben çıtır çıtır dürümün içinde olsun istiyorum. Bir de az yağ kullanarak birkaç seferde yapabilmeyi göstermek istiyorum. Şimdi yağım bir taraftan ısınsın. Burada da dökümü iyice ısıtıyorum.
Dökümü iyice ısıttıktan sonra normalde mesela bir şişi evde nasıl yapabiliriz? Mangal yakmak lazım. Bu zor iş. Ondan sonra fırının açıp fırının ızgarasında yapılır ama o genelde onlar kuruyor. Mangal kokusu olmuyor. Mangal kokusunun olabilmesi için böyle kızgın bir şey etin yağının düş-, düşüp onun buharının ete geri gelmesi gerekiyor. İşte o bu ocakta oluyor. Yani böyle koyuyorum. Alttan e, bu demiri ısıtıyor. Demir de aslında sanki köz olmuş bir kömür gibi düşünün. O köz olmuş sıcak kömürün ısısını burada kızmış olan demir vermiş oluyor. Demirin üstüne e, buradan kavruldukça yağlar damlayınca da onun buharı o mis gibi mangal kokusunu çıkarıyor. Evet, yavaş yavaş mangal kokuları çıkmaya başladı. Şimdi ayrıca içine başka sebzeler koyuyorum. Nedir? Soğan. Soğanı şöyle kalın kalın kesiyorum. Biberlere minik minik delikler atıyorum. Arada bir kapya da koyacağım. Onda böyle tatlılığı güzel oluyor. Neden delik açıyoruz? İçindeki hava böyle şişirip biberi patlatıp Allah korusun bir şeye sebep olmasın diye. Şimdi şişleri şöyle bir alıyorum. Soğanları böyle bir dibine koyuyoruz. Bir taraftan onlar olurken geçelim patatese. Patatesin suyunu süzüyorum. Sonra şöyle birazcık kuruluyorum. Kurulamazsam ne olur? Ne olur Arkam?
Patır patır patlar.
Patır patır patlar. Aynen. Dolayısıyla kuruladık ve şöyle yerleştiriyorum. Bu arada bu patatesi yani iftar saatinden çok daha önceden yapabilirsiniz. Onu ben denedim. Bir iki saat falan beklettim. Hiçbir şey olmuyor. Gerekirse de azıcık yağ bulundurup yine böyle son dakika bir tekrardan hayata döndürmek için tekrar yağ atabilirsiniz. Daha fazla yağ çekmez. Şimdi kebaplarım güzelce pişiyor. Öte taraftan size yeni bir buluşumu da göstermek istiyorum. Benim babam Nevşehir'den. Nevşehir'de bizim yufka diye bir şey vardı. Yani normal bizim klasik yufkacı yufkası değil. Kışın ekmeği aslında. Anadolu'nun en eski ekmeği gibi düşünebiliriz. Böyle ince ince açıldıktan sonra iki tarafı pişirilir. Pişirildikten sonra da böyle hani kurutur ve böyle kullanılır. Bu kuru yufka. Bunları böyle hani ekmek niyetine rulo yapıp, mesela benim babam anlatır ki orta masadan yenirken bükülür ve yufka halinde kullanılır. Ben mesela bizim buradaki yukarıdaki yufkacı da yoktu. Getir Çarşı sayesinde aslında yufkacıların bazılarında olabildiğini görmüş oldum. Şimdi bunu ne yapacağım? Lavaş yerine bunu kullanmak istiyorum. Bu da çünkü aslında Anadolu'nun lavaşı. Bunu böyle lezzetini arttırmak, biraz canlandırmak için de şöyle etlerin üstüne bir bastırıyorum.
Birazcık da hayata döndürmek için biz bunu böyle ıslarız elimizde. Şöyle.
Bayağı çarşaf gibi bir şey o.
Ha?
Bayağı çarşaf gibi.
Şu an şey e, yani kemer olarak bile kullanabilirsin. O kadar serttir. Ondan sonracığıma ama şimdi böyle ıslayınca tazeleniyor. Aslında hani yufkacının düşün yufka şeyini çok fazla renk aldırmadan bir tık, bence bir tık daha da kalın oluyor. Ve bu şekilde pişiriyorsun. Suya bastırıp tülbente tek tek koyarlar. Hani klasik yufka yaparken o böyle hani yumuşak alıştığımız yufka haline dönüşür. Böyle kalın, daha sert ve kuru olanlar yufka. Böyle bir dokuz şiş daha var. Bunları ilk böyle masaya getirdik iftar saatinde. Diğerlerinin dokuzunu koyup çorba morba falan içine bitirene kadar ikinci de hazır olmuş olacaktır. Tarifimiz bu. İsterseniz bundan böyle minik böyle açıp bir dürüm de yapabilirsiniz. Ve dürüm olarak da direkt hani bu kadar ben hani uğraşamam tabak yapmakla falan filan derseniz de bunları alın, hazırlayın önceden. Pişirin de sonra dürüm yapın, büyük dürümler. O dürümleri sonraki iftar saatine yakın fırında ısıtın, çat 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 kesin. Öyle de çok güzel oluyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.